Merhaba, ben Tennur Çıldır. Akyayla Kahvaltı Evi'ni işletiyorum. 8 yıldır bu işi yapıyorum. Ben burada küçük bir gözlemeyle başladım. Daha önce bir ev hanımıydım. Baştan anlatayım ben. Ev hanımıydım ama küçük bir gözlemeyle bir iş yeri buraya kurduk. Hiçbir şeyimiz yoktu. Kahvaltıyı başladık. Ama müşterilerimiz sordu ki kahvaltın var mı? Kahvaltı verdik. Çorban var mı? Çorba çıkardım. Sonra ilerlettikçe yemeğe döndüm. Şu anda yemek çıkarıyorum. Daha çok ağırlık yemeğimiz oldu. Tost, gözleme gibi. Ama işlerimiz bayağı durdu şu anda. Bazı esnaflar dükkanlarını kapattı. Biz kapatmadık. Ama bayağı çok düştü yani işlerimiz bizim de. Geçen yıl bu işletme sahibi olarak biz bir Merkez Efendi'ye bir şey yaptık, başvurduk hayırsever olarak. Ama duydum gerçekten de bu Merkez Efendi ihtiyaç sahiplerine gönderiliyor. Bu sene işletme sahibi olarak başvurdum internette. O da bize çıktı. Şu anda gerçekten de ihtiyaç sahiplerine yemekleri ulaştırabiliyoruz. Saat 6, 6.30 gibi paketliyorum. Fotoğraflarını da özellikle çekiyorum. Buna hani garanti olsun diye gönderiyoruz Merkez Efendi'ye. Sorumlu olan kişiler orada. Akşam üzeri saat 7, 7.30 gibi yine kuryecimiz veya kendim de gidiyorum özellikle gerçekten ihtiyaç sahiplerine ulaştırabiliyor muyuz bu bir işletme olarak diye gönderiyorum. Kendim de gitmeye çalışıyorum. Hem esnafa hem ihtiyaç sahiplerine destek olduğu için Şeniz Hanım'a çok teşekkür ederiz.